Yukarıda kalmayalım sonra. <laughs> Merhaba Mete. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Kim geliyor? Büyük başkan mı geliyor? Nerelerdeymiş?
Kim geldi?
Ha? İyi, iyi. Sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Belediye Başkanım, milletvekili adayım ve çok değerli milletvekilim, ilçe başkanım, belediye başkanım, çok değerli hazırım, kıymetli misafirler, sevgili konuklar. AK Parti Karasu İlçe Teşkilatı Nisan ayı Aylık Olağan İlçe Danışma Meclisi programına hepiniz hoş geldiniz. Gündemi açıklıyorum. Açılış ve yoklama, saygı duruşu, İstiklal Marşı, divan teşekkürü, ilçe başkanının konuşması, Kadın Kolları Başkanımızın konuşması, Gençlik Kolları Başkanımızın konuşması, Büyükşehir Belediye Başkanımızın konuşması, milletvekilimiz, AK Parti İl Başkanımız dilek ve temennilerle kapanış şeklinde devam edeceğiz. Ve Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Yılmaz Parlak.
Ve şimdi ilçe başkanı Sayın İshak Sarı'nın açılış konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkanım, Belediye Başkanım, Milletvekili adayım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, belediye meclis üyelerimiz, değerli muhtarlarımız, mahalle temsilcilerimiz, kıymetli basın mensupları, sizleri saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. İlçe danışma toplantımıza hoş geldiniz. Efendim, programı kısa tutacağız. Ee, buradan sonra inşallah hep birlikte toplu olarak temel atma törenine geçeceksiniz. Biz de sizleri de yanımızda görmek istiyoruz. Her AK Partili olanın bu boynunun borcu. iki bin on beş genel
Yardımcılarımız ve değerli belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımızın güzide hanımefendileri ve değerli AK Partililer, ilçe danışma toplantımızın hayırlara vesile olması dileğiyle duasıyla konuşmama başlıyorum. Hoş geldiniz. Başkanımın da söz ettiği gibi bizler kadın kolları olarak, biraz daha torpilli olarak söyleyeceğim, erkeklerden çok daha fazla çalışarak bu davaya sahip çıkıyoruz. Bunu hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem belediye, belediye seçimlerinde gösterdik ve göstereceğiz. Allah'ın izniyle yedi Haziran'daki seçime biz ona seçim demiyoruz, imtihanımız. Bu imtihanımızı da hayırlısıyla atlatıp yüksek puan ve derecelerle e, sizlerin karşısına tekrar çıkıp tekrar bu gururu e, bizlerden dinleyeceksiniz. Bizler e, Start Belediye günden bu yana ve daha öncesinden de başlayarak ev ziyaretlerimiz, öncelikle beldelerden başlayarak, dört büyük beldemizden başlayarak ev ziyaretleri, hasta ziyaretleri ve e, sakat çocuğu olan ya da sakat bakanların